Selamlar dostlarım. Hepiniz yeni bir video hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir ve video serimizi de merakla bekliyorsunuzdur. Dostlarım çok uzatmayacağım. Videolarımı beğeniyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olup videolarıma like atabilirsiniz. Bir de yorumlarınızı, fikirlerinizi belirtirseniz güzel olur. Hadi videoya geçelim. De anlaşılacağı üzere bir tane dolunay aldık. İdarelik şöyle kırk bir ort. Bir tane de kuşak çektik şöyle yirmi iki emiş sekiz ortlu. Ee, bu da yine biraz idareten oldu. Bir türlü kendimize doğru düzgün bir şey alamadık. Ama şamana item, şamanın itemlerine para harcadığımız için buna şu anda bu şekilde yaptım dostlar. Bir kostüm seti yaptık. Bundan set bonus alacağız. Bu katil buz balinası ile beraber bir de kaykayımız var burada. Bunlarla beraber bir set bonusu yaptık dostlar. Anlayacağınız üzere çarımızı artık rushlayacağız dostlar. Bir yüz level'a kadar seri kasmayı planlıyorum. Sürgün maceramızda biraz da para kasmayı planlıyorum. Ne kadar çıkar bilmiyorum ama sürgünden yani ortalamalı veya becerili bir şey yakalarsak çok daha fazla kasarız. Ama yine de bu demir haznedir, demir sandıktır, işte çiçeklerdir, ıvır zıvırdır. E, mama farmı yapmayı planlamıyorum dostlar. Önce aklımda vardı ama şu anda mama fiyatları da düşük. Artı onunla da uğraşmak istemiyorum. Direkt ortalamalı bir şey yakalamaya çalışalım. Şöyle Nesne Market depomu da açtım. Biraz çark çevirmiştik Turbo Surf tahtası için. Çünkü ilerleyen süreçlerde ninjamıza lazım olacaktı. Onun yerine işte böyle ıvır zıvır şeyler çıktı. Onları da üzerime alacağım. Bunları da yine değerlendirebildiğimizi, satabildiğimizi satarız dostlar. Yine paraya çeviririz. Şu üzerimize gelen torları da bir açalım. Önce şu soyluları açalım. Bilgi diyelim. Çok bir şey yok zaten. Belki üste gidecek bir şeyimiz olur. O yüzden deniyorum. İşlenmemiş, işlenmemiş olarak çıktı. Enderler ne çıkacak? Yeşim, on x, elmas, elmas. Mesela bir tane elmas deneyebiliyoruz. O güzel oldu. Şuradan görevi <laughs> alalım. Önce şunu bir atalım. Yontulmuşumuz yokmuş zaten. Şöyle bir bakalım hatta. Yeşim deneyebiliyoruz. Safir değil. on x deneyemiyoruz. on x'in altyapı var mı? Yok. Tamam. Bir yeşim, bir elmas deneyebiliyoruz dostlar. Şöyle yapalım. Önce yeşimi deneyelim. Yeşim yandıysa elmas geldi o zaman. Vurduk. Elmas da yandı. Demek ki şans. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok dostlar. Ben kata geçiyorum. Geldik şimdi üçüncü kattayız. Üçüncü katta şöyle ilk slot çekmemi sizle birlikte yapalım diye şöyle bir kayda girdim. Şöyle her şeyimiz açık zaten. Ee, expo oranımızı da şöyle göstereyim. dört yüz yirmi expo oranımız var dostlar. Ya çok uzun sürmez muhtemelen yetmiş beş olmam.
Ee, zaten şey yapacağım yani bilgisayar başında olduğum süreçte kendim elle kasacağım. Ama onun dışında otoya atarım. Her türlü bugün yetmiş beş oluruz zaten. Elemanımızla kattan indik. Şöyle söyleyeyim, yakmalık farmı yapmadım ama böyle demir haznedir, ıvır zıvırdır. Bir de cennetin gözü bilezikleri topladım dostlar. Bundan bir posta daha indirmiştim aşağıya. Bunları topladım. Bir de çiçekleri farmlıyorum dostlar şu anda. Hesabımızı indirdik. Biraz yabi alacağız. Biraz e, Uriel'imizi alacağız. Biyoloğumuzu vereceğiz. O şekilde ıvır zıvır görevleri yapayım diye geldim dostlar. Geri çıkacağız tekrardan. Bir de kor görevimizi alır. Devam ederiz. Durum bu şekilde. Şu anda doksan üç olduk. doksan üçe de otuz iki, otuz otuz iki saat arasında falan olduk dostlar. Yani hemen hemen bir buçuk günde falan doksan üç olduk diyebiliriz. Gayet hızlı ilerliyoruz. Tabi belli bir kısmını yabiyle yaptık. Geriye kalanını böyle normal düz kastı. Durum bu şekilde dostlarım. Şimdi ben gideyim şu itemleri falan bir aktarayım depoya, şu üzerimi temizleyeyim, depoya atayım. Ardından devam edelim. İtemlerimizi aktardık. Üzerimizi de temizledik şöyle. Tertemiz oldu. Premium dükkanımızda bir satış var. Şöyle onu da bir kontrol edelim. Çok güzel. Burada da yirmi beş won'a yakın bir satışımız var. Daha burada satılmayı bekleyen itemlerimiz var dostlar. Burada da aynı şekilde ben artı basmaları koymuştum. Şöyle işte, e, çiçek kasan çarımıza da düşen itemler vardı böyle bu şekilde. Bunları da attık şöyle normal fiyatlardan. Bilmiyorum satılır satılmaz attık öylesine. Bir de yirmi mislik vardı, o satılmış mesela. Durum bu şekilde dostlar. Şu anda yüz altmış won gibi bir paramız var. Bir de şunu göstermek istiyorum size. Bu hesabımızda da çark çevirmiştik. Bunda da yine böyle ıvır zıvır itemlerimiz var dostlar. Şöyle korlarımız da var. Ben bu korları bir üzerimize almak istiyorum. Ardından bir şeyde buluşalım dostlar. Simyacıda buluşalım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. üç tane ender, üç tane ham, iki soylu, dört antika var. Şunları en son yapalım. Ender'i de en son. Şunlar zaten direkt muhtemelen ha, ham olarak şey normal olarak çıkıyor. İşlenmemiş olarak pardon. Ham diyorum. Burada altyapımız yok. Tamam. O direkt normal çıkıyormuş. Ee, bunlar da enderle işlenmemiş arası bir şey atıyor dostlar. Şöyle açayım hatta. Bilgi ekranına da görelim. İşlenmemiş grana, işlenmemiş safir. Sıra geldik enderlere. Güzel ender yakut, ender safir, ender grana. Şöyle onlar da var mıydı ya? En soyluğumuzda bir şey var mı? Bunda çok bir altyapı yoktur. Bunda bir şey açmamıştık gerçi ama. Aynen bunda yok. Tamam, kalsın, önemli değil. Şimdi şöyle yapalım. Bu ekranımızı kapatalım. Bir vurduk. Antika yakut güzel. Antika onyx, Antika grana ve Antika grana. Bir tane daha çıktı dostlar. Böyle gösterelim. Bir tane yakut çok iyi oldu bu. İki tane granamız, bir tane de onyx'imiz var. Zaten bunları şeyden, kor çarkından almıştık. Şu granayı da ben yüzde vurmak istiyorum dostlar. Şöyle.
Haydi bakalım. Ya hak. Ah be, yandı. Ya bizim bu arada simyadan yana çok bir şansımız yok dostlar ya. Bir tane grana yaktık. Yakut'un şerefine o da yansın ya. Önemli değil. Dostlarım şamanımızı da tekrardan getirdik. Sürgüne attık. Sürgünde seri seri kasılmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi doksan beş yüz K, iki yüz yirmi dört K, neyse toplu kesince öyle geliyor. X P'miz geliyor. Biz yine cennet bileziklerimizi topluyoruz. Ortalamalı silahlarda düştükçe bir kontrol ediyorum. Ona göre atıyorum yere. Durum bu şekilde dostlarım. Hadi ben size bir de savaşçımı göstereyim. Savaşçımız da yine aynı şekilde zindan attık. yüzde dört yüz yirmi ile kasılıyor. Ayrıyeten, e, burada savaşımızı biraz tutmayı planlıyorum. Yani biraz kassın. Hani onun üstüne ne kasarsa kârdır bizim için. Şöyle hemen bir kayda girme gereksinimi duydum. Şöyle çok güzel bir havalı çelik yay düşürdük. otuz dokuz ort, iki delicisi var. Ee, bunun güzel bir para edeceğini düşünüyorum. Yani çok bir şey etmez ama yine de otuz dokuz ort bir havalı çelik, e, para eder diye düşünüyorum. Yani para paradır bizim için. Bu da yirmi ort gelmiş. Yani üç beş won en kötü eder diye düşünüyorum dostlar. Piyasasını bilmiyorum. Ama böyle göstermek istedim. Devam ediyoruz. An itibariyle de doksan beş level oluyoruz. Şöyle çok az kaldı. Haydi bakalım. yüzde yüz. Evet. Hayırlı olsun dostlar. doksan beş level'a ulaştık. Şimdi muhtemelen ben indiririm hesabı. Savaşçımıza şu itemleri aktarırım. Savaşçımızı da atmamız lazım buraya. Onu da doksan beş yapıp daha sonra ikisini bir yüz level'a rushlayacağız dostlar. Yani muhtemelen Oçao tapınağında falan kasarız veya direkt ormana sokarız. Bir bakarız duruma dostlar. Ama bu şekilde gayet kısa sürede olduk bu arada dostlar. Yani iki gün falan sürdü max. Aralarda indirdik hatta yani. Yani iki gün sürdü diyebiliriz. Şimdi ben şamanımı indireyim artık. İndik şimdi. Pazarımızda da biraz satış olmuş o Nesne Market'ten falan alıp koyduğumuz itemlerden. Şöyle de dört beş won'a yaklaşık beş won civarında hatta bir satışımız var. Onu da üzerimize alıyoruz. Totalde de şu anda yüz kırk iki won civarı bir paramız var şamanımızda. Bu itemler de dursun ya, elbet satılır yani, sıkıntı yok, acelesi yok. Durum bu şekilde dostlar. Ben şu itemlerin hepsini bir üzerimi bir sıfırlayayım dostlar. Tekrardan karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şimdi indik sürgünden. Biz çırak sandığımızı açmıştık zaten. Burada kor, iki tane de kor sandığımız vardı. seksende doksanda veriyordu sanırsam. Onları da açtım. Şu şekilde işlenmemiş oranımız var. Şunlar eski. Bu işlenmemişleri de dostlarım, hatta yontulmuş attığı da olmuş. Bir deneyelim. Belki bir antika falan çıkarabiliriz. Üstlerde, enderlerde var yine biraz bir şeylerimiz. Şöyle hep birlikte bir deneyelim dostlar. Bilerek kaydı kapatmıyorum ki buradan itibaren görelim dostlar. Önemli olan buradan itibaren zaten. Yanarsa sıkıntı. Hadi bunu da ver. Çok güzel. Güzel. Enderimiz var mı? Enderimiz yok. Yakmadan gidersek ki yaktık. Neyse, bir tane altyapı olsun artık, yapacak bir şey yok. Burada bir deneme yapalım.
Çok güzel. Vurduk. Bir tane ender yetiyor bize. Vurduk. Ah be. Ulan bir tane ender geçmez mi ya? Neyse. Şanssızlık, yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi ya, ben bu seride burada da altyapı yokmuş. Şuradan devam edelim. Bu seride simya ile ilgili bir sıkıntım var dostlar. Bu hesapta özellikle. Hadi diğerinde yine çok bir şeyimiz yok da. Sen geç. Vurduk. Güzel bir tane antika alabildik. Şuradan devam ettik. Ver bir tane ender. Çok güzel. Ver bir antika. Güzel. Bir tane daha yapabildik. Burada hiçbir şeyimiz yokmuş. Neyse şunları atalım. Öyle altyapı olarak dursun. Ha bir tane antika on iki. Ha bu şeyden çıkmıştı. Tamam tamam. Şimdi hatırladım. Bu çark çevirmiştik. Oradan çıkan antikaların içinden çıktı dostlar. Bu arada ben yine savaşçımızın olduğu hesapla, yani ninjamızın olduğu hesapla biraz daha çark çevirmiştim dostlar. Onun da şeylerini gösteririm birazdan. Şu Grena'yı vuralım dostlar ya. Belki bu sefer alırız. Ya hak. Çok güzel. Bunu da almış olduk. Da dursun, şu anda acelemiz yok. Satmayla ilgili bir şeyimiz yok. Şuna bakacağım. Ha, bunda hiçbir şeyimiz yokmuş. Tamam. Devam ediyoruz dostlar. Yine güzel iki tane antika alabildik en azından. O da bir şey. yirmi kor yapıyoruz sonuçta. Gayet iyi. Hatta birini Efso'ya <laughs> atabildik yani. Devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bunlar da bizim sürgünde kastığımız çiçekler. İşte demir sandık, demir hazne, demir kutu. İşte anahtardır, çiçektir, böcektir. Şurada da bir otuz iki ort orkidemiz, otuz dokuz ort havalı çelik yayımız. Şunları da öylesine topladım. Belki para eder üç beş bir şey. Yine cennet bileziklerimizi diğer hesabımızda alacağız dostlar. Devam ediyoruz. Savaşçımızı da indirdik şimdi kattan yetmiş yedi level olarak. Şimdi buna da bu şamanımızın itemlerini alıp gireceğiz şeye direkt sürgüne. Ama onun öncesinde şöyle bir şey var. Ben yine çark çevirmiştim dostlar. Hatta şöyle göstereyim. Yine biraz çark çevirdik. Şurada bu şekilde ödüllerimiz var. Bu arada fena değil yani, altmış günlük kahramanlık. İşte korlarımız, demirci memirci attı. Metal attı, antikalar var. Bu ben otuz günlük manimiz var bu arada. Bu kordur, ıvırdır zıvırdır çarktan aldıklarımızı dostlar ben bir indireyim. Bir de şu var. Bunun para edeceğini düşünüyorum. yüzde beş buzlu. Bir de set bonusunda da işe yarıyor. Bilmiyorum. Bir bakarız bunun da fiyatına. Zaten öncesinde şöyle bir korları falan bir indireyim. Daha sonrasında da yine çarktan çıkardığımız itemleri de indirelim. Pazara atarız zaten. Hemen geliyorum. Hatta arkadaşlar şöyle göstereyim. yüz yirmi günlük kahramanlık çıkarmışız burada. O da gayet güzel. otuz günlük premium, otuz günlük money. Bence değer beş K civarı falan bir hep yedi. Ama yine şu itemlere değer diye düşünüyorum. De, e, üzerimize aldıklarımız var. Devam ediyoruz.
Bu şekilde de envanterime indirdim ben. Şöyle e, yani ben gayet başarılı bir açım olduğunu düşünüyorum. Başarılı bir çark olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, bakacağız. Şunun fiyatı da çok önemli. Pet Efsun'dan zaten on won. Direkt şurada zaten dostlar yirmi bir otuz bir won şu ikisi ediyor zaten. Geri kalanı da var burada. Bakalım, korlarımız da önemli. Şimdi öncesinde soyluyla başlayacağız. Şöyle geçelim. Bilgi ekranımızı da açalım. Öncesinde soylulara bir açalım. Yontulmuş, işlenmemiş. Ender Grena güzel. Şurada da beş tane enderimiz var. Açalım. on iki Safir. Grena, Grena, Safir. Deneme hakkımız olacak en azından. Şöyle antikalarımızı da açalım. Grena, on X, Safir, Yakut ver artık. Safir, Yakut. Çok güzel. Gayet iyi oldu dostlar bu. Şimdi bir de simya panelimize bakalım. Alt sınıflarda bir şey yok. Sadece Ender'de var. Şöyle göstereyim. Sadece Ender'lerde var. Ender'de de şöyle Grena ve Safir'de var. Diğerlerinde deneme şansımız yok. Ama tabii ki de şöyle Safir'den başlayalım. Bir tane ver. Ya ben niye bu kadar şanssızım bu ara, ben onu anlamadım. Burada iki tane var. Az önce çıktı bunlar. Bir de Grena deneyelim bakalım. Güzel. Güzel. Grena'da da şöyle dostlar. üç tane Grena'mız. Hatta paneli şöyle gezelim. Bir tane Yakut'umuz. iki tane Safir. üç tane Grena. Bir tane on x'imiz var dostlar. Şöyle Grena'yı üste vurduk. Çok güzel geçti. Geldik hemen. Ah be, Safir geçmedi ama çok sorun değil. Grena'mızı aldık en azından. Buradan kâr ettik en azından. Sorun yok. Arada bir böyle denemek lazım dostlar. Ama efsaneviye güzel geçiyor en azından. Devam ediyoruz dostlar. Evet beyler, pazarımızı da kurduk. Şöyle göstereyim, üzerlerinden geçeyim. Simya fiyatları bir tık artmış ama Yakut'ta çok bir artış göremedim. Diğerlerinde bir artış var. P T Efsunlar on dört won. Şu çıkardığımız sandık da dört won elli enmiş. dört buçuk won yani. Şöyle devam ediyoruz dostlar. Bunlar da birer won'dan. Şurada arkada bir tane de on x'imiz var. Şuradaki düzeni bozuyor diye almadım bunu oraya. iki won on dokuzda. Güzel bir para gelecek dostlar buradan da yine aynı şekilde. Gayet iyi. Şöyle açalım, direkt satılacaktır zaten birkaç tane bir şeyler. Yani gayet uygun fiyatında koyduğumuzu düşünüyorum. Şimdi ben şamanımızdan itemleri bir alayım dostlar. Eksiklerimizi de tamamlayalım. Şamanımızdan da şöyle şu beş itemi savaşçımıza vereceğiz. Şunları da kostümleri de vereceğiz. Bu beş itemi savaşçımızda değerlendireceğiz. Biz de şu iki itemi satacağız. Yerine rüzgarlı itemler alacağız ama acelemiz yok. Savaşçımız bir çıksın. doksan beş civarına gelsin. İkisini bir zaten kasacağız bu sefer. Grup şeklinde. O yüzden öncelik savaşçımızla. Biz de bu itemleri pazara atarız şamanımızla. Yine savaşçımızın da eksiklerini tamamlarız dostlar. Bunları ben bir vereyim. Ardından devam edelim. Bizden de çıkan itemlerde şöyle bin beş yüz E P on kritikli bambu derisi var. Bu tabii ki bizde duracak. elli S T R, ikide iki saniyede buzun gücü var. Bu bizde kalacak dostlar. Bunu Razador'a girdiğimiz zaman kullanacağız zaten biz. Bir de şöyle bir şeyimiz var. bin H P, on kritik üç D L C, yedi metin, elli büyülü S T R var. Bu normalde S T R'si Normal olsaydı bizim çok çok işimize yarayacaktı ama yine de işimize yarar dostlar. yedi metin, on kritik. Bu, bu da yine aynı şekilde Razo'da bizim işimize yarayacak. Onu da tutacağız. Burada da on delici, on beş ateş, yirmi beş S T R, iki yüz C P C, altı yedide olan bir bileziğimiz var. Bunu da yine, e, tutmayı düşünüyorum ama satabilirim. Bu gidebilir dostlar. Bunun yerine yine dediğim gibi şöyle ateşli ateşli bir cennet buluruz. Kritik şey delicili ateşli S T R'li neyse. Bu arada şamanımıza da bir tane yaban domuzu aldık. Haberiniz olsun. Diğeri X P'liydi. Şimdiki itemimiz canavarlı. Bir bineğimiz oldu artık sonunda. Ya bu artık ölümsüz bir binek. Şimdi aynısını yine savaşıma da yapacağım dostlar. Tüm simyalarımız satılmış. Şöyle on altı won civarı bir paramız gelmiş buradan. Onu da üzerimize aldık. Şimdi şöyle bakındım dostlar. Evet diyelim. Şöyle bakındım. Bu itemlere ben şu anlık bu şekilde fiyatlar yazacağım. Tabii ki durum nedir bilmiyorum. Bunu bir, bir tur koymuştuk zaten. Şuna da on sekiz diyelim. Şöyle atıyorum dostlar. Tabii bunlar afaki rakamlar. Dediğim gibi satılırsa satılır, satılmazsa yine kullanırız. Manzaranın güzelliğine bir bakar mısınız ya? Şu çelik yemin ederim oyunun en güzel zırhlarından bir tanesi. Triton'la beraber çok şekil duruyor. Şimdi dostlarım son güncellememizi attık. Bir yaban domuzu aldık. yirmi günlük. Bunu manimize yansıttık. Manimizi buna yansıttık. Ardından kostümlerimizin bonuslarını aktardık. Yani on beş on beş otuz buradan geliyor. Şimşeğimiz on şeytan buradan aldık. Burada yalandan bir H P absorbemiz var. yirmi şeytan on kritik bir zaten silah fişimiz var. Onun dışında dostlarım bir tane bin beş yüz H P on şimşek otuz S T R yalandan böyle yansıtması olan tabii ki on H P absorbemiz de burada var. Burada da dostlarım on şeytan on şimşek işte C P absorbe yalandan üç beş item e, Efsun var. Burayı bu şekilde hallettik. iki item aldık. Tüm itemlerimiz halloldu dostlar. Şöyle bonuslarımızı da gösterelim. Direkt ardından ben bu hesabı sürgüne atacağım dostlarım. Şimdi şöyle gösterelim. Şeytanımız kaç oldu? doksan iki şeytan. Ee, tabii ki burada da şeytanımız var dostlar. Bunu da vurduğumuz zaman da yüz bir şeytan yapıyor. Şamanımız da daha yüksekti bu, bu oranlar. Yine de fena değil yani, şu anda gayet yeterli bir şeytan şeyimiz var. Efsunumuz var. Şöyle geldiğimiz zaman dostlar doksan civarı olması lazımdı. Şimşek direncimiz de yine aynı şekilde vurduğumuz an doksanı buluyor. Aynen öyle. doksan şimşeğimiz var. Gayet yeterli bir oran dostlar. Hiç sıkıntı yok. Ben şimdi götüreyim. Savaşçımızı da artık bir doksan beş yapalım dostlar. Ardından iki karakteri de yüz level'a kasacağız. Yine dediğim gibi hemen hemen bir, bir buçuk güne falan ikisini de yüze kasmış oluruz. Devam ediyoruz dostlar. Sürgüne çıkmadan önce de atımızı bir asker yapmak istiyorum ben. üç yüz tane şeytan okçusu diyor. Hemen şöyle kabul edelim. Görevimiz başladı. Yarım saatte üç yüz şeytan okçusu. Ben hemen kesip geliyorum. Evet beyler, tamamladık. Yaklaşık bir on dakika gibi bir sürede tamamladık. Bakalım on dört saat vermiş. on dört saat sonra zaten biz de doksan level'a ulaşmış oluruz. Bir ineriz aşağıya bir tur. Sıkıntı yok. Ben şimdi sürgüne geçiyorum. Savaşçımızı da getirdik sürgüne. Sürgünde şöyle güzel bir oda bulduk. Oraya da attık. Şöyle on dokuz K mı görüyorum? Ben mi yanlış görüyorum? on dokuz K evet. Bayağı iyi bir hasar gördüm az önce. on dört K şu anda. Evet, karışık vuruyoruz işte dostlar. on dört on beş K. on dokuz K ara ara. Bu arada şeyleri biriktireceğim dostlar. Mamaları alacağım ama mamaları şöyle. Biz kendi petimizi kasacağız mamalarla birlikte. Dostlar ben bir Şahin kalkanı aldım. sekiz güç, on şeytan, bir de sersemliği var. Biz şeyde bir hata yapmışız dostlar. Aura'da bir hata yapmışız. Aura'ya biz bir dahaki sefere ya yeni aura alacağız. Ya da işte şu aurada bu bonus kaldıran şey gelirse nesneye çekeceğiz mecbur. Bilmiyorum ne kadar yap olur ama biraz pahalı olur gibime geliyor. Bu aurayı değiştireceğiz dostlar. Ona da şöyle bir şey düşündüm. Bir tane titan buldum burada. Böyle kırmızı olduğu için çok gıcık duruyor ama. Şeytan, ölümsüz, mistik, sersem, güç. Bir de altı yedisi var dostlar. Ben bunun altı yedisine de yine bir kutsama atarız. Bir şey getirebilirsek S T R. Onu da o şekilde emdireceğiz dostlar. Tabi bir dahaki şey ne zaman gelir bilemem. Bu şekilde de yine gelen itemleri pete yedireceğiz dostlar. Hadi devam edelim. Şamanımıza geçtik. Şamanımızda da on beş won siyah elbiseye, on won da kardinal şapkamıza istiyoruz. on şimşek, on şeytan. C P absorbe, C P üretimi olarak attık. Yani çok daha kötüleri var. on on iki yazanlar var. O yüzden bunu ben bu şekilde attım. Onun dışında üç won on yedi emlik bir satışımız var. Onu da aldık üzerimize. Şu pazarımızı da aktif edelim. Devam ediyoruz dostlar. Petimiz elli, ellinci seviyede altı nokta dokuzdan yedi nokta altıya çıktı. sıfır virgül yedilik bir yükseliş var H P'de. Ya petin ben iyi olduğunu düşünüyorum dostlar. Bilmiyorum. Siz de yine yorumunuzu yaparsınız. Tip altı bir nesimiz var işte. Kasıyoruz bunu ya. Kendi petimiz en azından. Kendi petimizi kendimiz yapmış olalım dostlar. Devam ediyoruz. Pazar hesabımızla ilgili de bir bilgilendirme yapalım. Şöyle açayım hemen size. Burada bir sonbahar yelpazemiz vardı. Onu kırk won'dan sattık. E, kasılırken düşürdüğümüz. Şöyle kırk dört won civarında bir para çekiyoruz. Yani iki yüz elli won sınırına ulaştık diyebiliriz dostlar. Burada yine her zaman bahsettiğimiz gibi satılacak itemlerimiz var. Burada da var. Bu pazarı ben şimdi yeniden biraz premium dükkan alıp tekrar aktif edeceğim dostlar. Devam edelim. Evet beyler, savaşçımızla ilgili de ufak bir bilgilendirme için kayda girdim. Şöyle seksen sekiz level olduk dostlar. Daha yabimiz falan var. Ee, yine ben doksan olunca falan bir indiririm aşağıya.
Hani bir takviye falan yaparız. Şu anda simyamız da bitti. Simyaya da bir takviye yapmam gerekiyor. Hatta vardı bende şey. Neyse onu yaparım şimdi. Şimdi dostlarım hem kayda level'ımızı gösterelim hem de böyle bir ara kayıt olsun. Hani, e, yaklaşık on altı saat falan oldu. seksen sekiz level oldu hesabımız. X olarak biraz düşük kasıyoruz. O yüzden böyle dostlar üç yüz elli ile kasıyoruz. Ama işte mama alıp peti kasmak için aslında şu şeyi açıyorum. Ya Vayne yağmayı açıyorum. Normalde şunu açsam yüz elli bonus alacağız. dört yüzde kasmaya başlayacağız. Bir de, e, şey aldım. Uriel almıştım ben. Şimdi indiğim zaman Uriel'i de sıfırlayacağız. Hem gider bir askerat kitabımızı alırız. Uriel'i sıfırlarız. Yani X P arttırırız. yüzde elli veriyor herhalde şu anda bu level'dan sonra. seksenden sonra öyle biliyorum ama bir bakarız, kontrol ederiz. Evet beyler, ufak bir bilgilendirme içinde A F K'da duran okçularımıza geçtik. Şimdi yüz on tane beyaz bayrak bu hesabımızda var. doksan tane beyaz bayrak bu hesabımızda var dostlar. Yine ıvır zıvırı saymıyorum bu arada. Sadece beyaz bayrakları söylüyorum. Yine yüz on tane beyaz bayrak da bu hesabımızda var dostlar. Tekrardan dediğim gibi bu ıvır zıvırları saymıyoruz. Onları saymadığımız takdirde bu şekilde. Ee, yani dediğim gibi dostlar, her bu çöl farmında kayda girdiğim zaman söylediğim gibi yani bir gün fazla atıyor, bir gün az atıyor, anlamadım yani. Gördüğünüz gibi mesela bu şekilde bakın. Kayda <laughs> girer girmez bir arkadaşımız geldi. Direkt pat açtı koydu buraya. Yani bu şekilde yani dostlar. K S ile falan kasıyoruz bu şekilde. Ya daha fazlası olur diye düşünüyordum ben aslında ama on dört gün sekiz saatleri var yağmalarımızın da. Bakalım ya hayırlısı. Ya K S atması belki bizim de bir tık işimize yarar yani. Yapacak bir şey yok. Vursun arkadaş, sorun değil. Devam ediyoruz dostlar. Zamanımızda da at görevlerimizi yaptık. Şimdi atı bir zırhlamak için görevimizi aldık. Bakalım yirmi dokuz dakika. İtemlerimiz de yok ama şunlar yeter zaten. Üzerimizdekiler yeter her türlü. Bir gidelim şu yüz tane akrep okçuyu veya yılan okçuyu bir kesip gelelim. Görevimizi de yaptık. Şöyle sınav sonucu diyelim. Yarın gel diyor. Bakalım on beş saat sonra alabiliyormuşuz. İyi, bunu da aradan çıkardık. Daha sonra zırhlı atı alıp tekrardan ben bir askere yürüteceğim. Asker yapalım, orada kalsın. En azından o S T R'yi de almış oluruz. Yani şöyle kaykay maykay türü binekler geldiği zaman bunların üzerinde o S T R'yi alabiliyoruz. Gayet iyi. Ya dostlarım doksan iki olduk. Ben doksanda inecektim normalde, doksan ikide indirdim. Şimdi üzerimdeki bu çırak sandığını açmıştım. O yüzden bu kadar dağınık gözüküyor şu anda. Ee, koruları da açtım bu arada. Üzerime gelen koruları da açtım dostlar. Biraz da benim üzerimde vardı. Bunlar tabii ki şu anlık duracak dostlar. Onları daha sonra artık hepsini bir üste atarken atarız. Bunları süre içinde kullanabiliriz. Onun dışında başka bir şeyimiz var mı? Bilgelimiz geldi üste giden. Onun dışında hırsız eldiveniyle şans madalyamız geldi yine üste giden. Bir tane dostlarım otuz altı ort. Bir tane havalı çelik düşürdük. Onun dışında şu anlık farklı bir şeyimiz yok. Şimdi kısa süreliğine indirmiştim zaten. Görevimizi alalım. Kor görevimizi alalım. Ardından hemen Seyis'e koşalım.
Seyis'ten asker at kitabımızı alalım. Çünkü kaykay üzerinde vuruyoruz dostlar. Kaykay üzerinde vurduğumuz için bizim hasarımıza etkisi olacak bunun da. Aynı şekilde dostlarım ne binicilik verdi. İyi, tamam. Ee, aynı şekilde Ruel'imizi de alalım. Hemen kaç veriyor? yüzde elli, çok iyi, üç saat. Hemen bunu da aldık. Ben birkaç yapı çekeceğim. Şu üzerimi temizleyeceğim. Direkt oradan koşacağız dostlar şeye. Sürgüne tekrardan devam ediyoruz. Beyler şimdi inmişken hazır. Görevimizi de veriyoruz. dört tane daha lanet kitabı gerekiyor. Yine ben üç hesabımla da yani şamanımla, savaşçımla ve ninjamla devam ediyorum dostlar. Hazır inmişken de bunu da vermiş olduk. Bugüne geldik tekrardan doksan iki level olarak bıraktık hesabımızı. Şöyle exp oranımızı da göstereyim size. yüzde beş yüzde kasıyoruz. Gayet iyi bir oran. Hatta şurada bizim şimdi şu üste giden eldivenle şunu da basalım. En azından durumumuz artsın. Kaç oldu? üç yüz onla. Aynen güzel. Ee, mama kasacağız dostlar ama mamayı kendimiz kullanacağız. Onun dışında bir şey kasmıyorum. Yani şu anda doksan iki yüzde on sekiz diyebiliriz. Kaç geliyor X P'mize? yüz yirmi dokuz K, yüz on altı K falan bir X P geliyor mob başına. Şöyle de petimizi göstereyim. Petimiz yetmiş bir level. yüzde on nokta dört E P, sekiz sıfır savunma, on iki sekizde C P'miz var şu anda. Ee, dediğim gibi bu petle ilgili görüşleri olan varsa yorumda belirtirse sevinirim. Ben çok anlamadım. Yani biraz da araştırdım. Yine de çok bir şey anlamadım, açık konuşayım. Ee, yine bence oranları kötü değil bu arada. Durum bu şekilde dostlarım. Bu petimizi de burada tabii ki en kötü seksen bir yapmayı planlıyorum. Şöyle her şeyimizi aldık. Mamaları yedire yedire yapacağız artık. Bunu en azından savaşçımızın peti yaparız. Şamanımıza ve ninjamıza ayrıyeten alırız zaten. Devam ediyoruz dostlar. Bugünden indik. Level'larımız doksan beş. Hatta biraz daha ben dışarıdayken kasmış. yüzde otuz beş kadar. İtemlerimizi indirdik. Bu itemleri satacağız. Şimdi bunları satılmasını beklemeyeceğim. Biraz bütçem var zaten. Yine hemen hemen aynı bütçe şamanımda da var. Ee, zaten kask, zırh, işte ayakkabı, bile-, bilezik. Bileziği yine muhtemelen, e, cennet tercih edeceğiz. Rüzgarlı cennet. E, diğer zaten ikisi elementli kolyeyle şey, ayakkabı olacak. Onun dışında bir kostüm seti yapacağız. E, bunun aynısını dostlar şamanımızda da yapacağız. Yine onda da aynı, hemen hemen eksiklerimiz aynı. İşte kalkanımız, küpemiz, ıvırımız, zıvırımız var ama işte kı-, kıyafet, kask, kolye, ayakkabı onlar yok. Yine aynı şekilde onların da alışverişini yapayım. İki çarıda gösteririm. Evet beyler, tüm itemlerimizi aldık. Her şeyimizi yaptık. Simyalarımızın süresini uzattık. İşte kostüm seti çıkardık. Tekte çıktı bu arada bu. Yani şöyle beşli tek attım. Komple set çıktı altmış günlük. Yine aynı şekilde biraz uğraştırdı ama şamanımızda da var. Ben sadece şöyle itemler zaten rüzgar şeytan. Ben şuradan sadece bonusları göstereyim dostlar. Şu anda hemen bakalım. seksen üç şeytan savaşçımızda var. Şöyle açtığımız zaman da doksan iki şeytan yapıyor. Ee, gayet yeteceğini düşünüyorum. Şimdi şunu kapatalım. Ardından bir de size rüzgarımızı gösterelim dostlar.
Rüzgarımız da seksen bir. Yine aynı şekilde. Kapatmasaydık iyiydi. doksanda rüzgarımız var. Dayanır diye düşünüyorum. Şamanımız da yan yana olacağı için rahat kasılırlar diye düşünüyorum. Bu hesabımız bu şekilde dostlar. X bonusumuz da şu anda iki yüz elli. Uriel'i almayı unuttum. Uriel'i şimdi geçerken alacağım. Ben şimdi kayıt alacağım için buraya geldim. Şimdi şamanımıza bakalım. Evet beyler, şamanımız da aynı dediğimiz gibi. Yine altmış günlük bir setimiz var. Kırıkları var bu arada. Şeytan kırığı falan var. Şamanımızın da şöyle simyamızı açalım. Şöyle tekrardan göstereyim. Şamanımızda doksan yedi şeytan. Bunun rüzgarı ne kadardı? doksan beşte rüzgarı var. X bonus da yine iki yüz elli. yüz ellisini zaten şu set bonustan alıyoruz. Şimdi ben gideyim Uriel'leri alayım. Ormana bırakayım hesapları dostlar. Dostlarım son olarak da ormana geldik. Hesabımız şöyle on sekiz K falan vuruyor burada savaşçımız. Şimdi şamanımızı da göstereceğim. Bu arada X yüzdemizde dört yüz elli. Ben bir tane de lider artı çıkaracağım şimdi. En azından bir tanesi daha hızlı kassın. Hem tecrübeyle hem şeyle. Yani elli, yüzde elli daha fazla kasacak. Baktığınız zaman. Durum bu şekilde dostlar. Bir de şamanımı göstereyim. Şamanımız da ya on üç on dört K, on beş K yerine göre atıyor. İkisini bir gruba aldık zaten, dediğim gibi birinde liderini art takacağız. Muhtemelen grubu devrederim. Savaşçı biraz daha geriden gelsin. Ya fark etmiyor gerçi, ikisini de bir kasacağız. Yine gayet hasarımız güzel. Bu arada beyler yani Lucifer bitmiş diyenler vardı da Lucifer baksanıza ben tüm C H'leri gezdim bu arada. Tek böyle müsait olabilecek yer burası vardı. Yani sol havuz. Buraya bıraktım. Bu arada videomuzun da burada sonuna gelelim dostlarım. Bu videoda zaten etkinlik yapmadım. Direkt çarları kasmaya odaklandım. En azından sizi videosuz da bırakmak istemiyorum. Normalde çarları kasar da hani videoyu hazırlardım ama hazır bu boşluktayken hani bu şekilde bilgilendirici de bir video olmuş oldu. En azından hani, e, serinin şeffaflığı açısından neyin nerede olduğunu, nasıl olduğunu görmüş oldunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız beni desteklemek için kanala abone olup videoda bir like bırakırsanız sevinirim dostlarım. Allah'a emanet. Görüşürüz.